Selamun aleyküm değerli arkadaşlar. Hobi bahçemden, kanalımdan sesimin ulaştığı her yere selamlar, sevgiler. Arkadaşlar benim hobi bahçemde böyle tazecik tazecik gelincik otları var. Bunları toplayacağım şimdi arkadaşlar. Tohum ve toprak arkadaşımdan kızartmasını görmüştüm. İnşallah ben de deneyeceğim sizlerle beraber. Bakar mısınız? Harika. Hava da çok güneşli arkadaşlar. Şöyle gölgeye tutarak göstereyim. Süper. Evet, bahçemdeki pazılar arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da yeni diktiğim lahanalar. Şuraya beri böyle bolca diktim. Bu da pazım gene. Çok güzeller arkadaşlar. Bakar mısınız? Yeni büyüyen lahanalarım. Bakalım bunlar da çiçek gösterecekler mi? Şöyle bayağı bir diktim buraya beri de. Güneşli görünmüyor. Evet. Burada da var şöyle gelincik otu. Burası benim hobi bahçem. Kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar bunlar. Bu kış bunların yapraklarından topladım arkadaşlar. Rokayla karışık yemeklerin yanında, çorbaların yanında hep yedik. Bak şuradaki yaprakları hep topladım. Bunlar kökünü almadığım için tekrar tekrar büyüdüler. Evet, bunlar artık on güne doğru hep çiçek vermeye başlarlar. Çok güzel. Dün de geldim böyle ıspanak, aman ıspanak dedim. Sarımsaklarımın saplarını koparttım böyle. Daha köklensin, daha güzel olsun diye. Bayağı bütün çalıştım burada. Çok tazeler arkadaşlar. Bunlar daha yeni büyüdü böyle. Ekmiş gibi çıktı arkadaşlar bunlar böyle bahçede. İşte Rabbimin, Allah'ımın bize sunduğu güzellikler. Bütün her şey şifa, şifa, her şey doğada arkadaşlar.
Evet, bunlar böyle lahanaların içinde çıktı arkadaşlar. Bu lahanalarım da hep işte sonradan diktim. Bakalım bunlar ne hale gelecek. Şimdilik güzel. Bunlar da tohum verecek mi bilmiyorum. Arkadaşlar bahçeye geldikçe de böyle otları temizliyorum buradan bu şekil. Şöyle ıspanakları da göstereyim. Bu sene ıspanaklarda pek iş yok arkadaşlar. Böyle böyle olmadan tohum verdiler. Herhalde tohumundan. Köyümden getirdiğim tohumlar geçen sene çok güzel oldu. Bunları internetten almıştım. Hiç güzel olmadı arkadaşlar. Bu sene ıspanak olmadı. <clears throat> Arkadaşlar bayağı bir gelincik otu var ama bunların hepsini bugün toplamayacağım. Sadece kızarttığım kadar toplayacağım. Çünkü bir günde toplayıp gözleme de yapacağım bunlardan. Gözleme nasıl yapılıyor onu da göstereceğim sizlere. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle topraklarını temizleyeyim. Şöyle bayağı da topladım arkadaşlar. Evet. Bahçe bereketi. Bahçe bereketi arkadaşlar. Yabani ot ama bahçede çıktı arkadaşlar. Bahçeden sofralara. Böyle tek elimden hep hem çekip hem de toplaması biraz zor oluyor ama olsun. Aynı ekmiş gibi arkadaşlar. Gerçekten ekmiş gibi çıktı burada benim.
Evet arkadaşlar, bugünkü bereketimiz de bu. <laughs> Bıçak da elimde. İnşallah bunları kızartacağım. Afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar bahçeden geldim. Gelincik otlarımı temizledim. Güzel yıkadım. Kızartmaya hazır. Çok güzel. Tazecik tazecik. Bunlar yeni büyüdü daha. Şimdi bunun sosunu hazırlayacağım inşallah arkadaşlar. Şöyle kasemize bir bardak suyumuzu alıyorum. Şöyle bir adet yumurtamı alıyorum. Gelincik kızartması yapacağım arkadaşlar. Gelincik otu kızartması. Şöyle bir bardak unumuzu alıyorum. Burada arkadaşlar bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kabartma tozu var. Bunları da böyle ilave ediyorum. Şöyle bir güzel çırpıyorum bunu arkadaşlar. Tabii ki benim burada bayağı bir gelincik otum var ama şimdi ben e, böyle fazla kızartmayı düşünmüyorum. Taze taze olsun diye. Şöyle tavam kızdı arkadaşlar. Bismillah. Biraz yağ alacağım tavama. Şimdi gelincik otlarımın kökünü şöyle ilgine şey yapıyorum arkadaşlar. Ay su sıçradı. Şöyle güzel, ay görünmüyordu. Güzelce ne buluyorum arkadaşlar şeye, sosuma. Şu, nasıl göstersem tam göre gösteremedim. Şöyle iyicene. Şimdi şöyle arkadaşlar, böyle gelincik otlarımı güzelce sosuma buluyorum.
Evet arkadaşlar, nar, nar gibi kızardı gelincik otlarımız. Tabii ki şeyde, ekranda soluk görünüyor. Şöyle tabağıma alıyorum. Öyle fazla yağ da çekmedi arkadaşlar. Şimdi şu biraz daha böyle kalın. Bunu şöyle ikiye böleceğim arkadaşlar. Şu şekil. Ay. Evet, ikiye böldüm. Şöyle gelincik otlarımı biliyorum şeye, sosa. Şöyle. Arkadaşlar şu da böyle kalın. Bunu da böyle ikiye böldüm. Arkadaşlar dediğim gibi ben fazla yapmak istemedim. Siz aileye göre sosunu çoğaltabilirsiniz. Ay Allah'ım, şu güzellere bak. Allah'ım güzelliklere. Her şey bizler için, Allah bizler için yaratmış arkadaşlar. Her güzelliği, her nimeti. Evet, biz de bu güzelliklerden böyle faydalanmamız lazım arkadaşlar. Gelincik otunun çok şeylere faydası var. Evet. Tohum ve Toprak arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Ondan öğrendim bunu. Onun kanalından öğrendim arkadaşlar. Allah razı olsun kendisinden. Çok şeyler öğreniyorum. Arkadaşlar gelincik otu da kızarır mı demeyin. Evet, denedim, oldu. Sizler de deneyin. Şimdi ben bunun yanına sarımsaklı yoğurt da yapmayı düşünüyorum. Sarımsaklı yoğurda bandıra bandıra yiyeceğim inşallah. Arkadaşlar yaptığım söz, sostan böyle sekiz parça gelincik otu kızarttım. Burada daha bayağı var arkadaşlar. Bakalım bunu ne yaparak değerlendiririm. Gene çekim yaparım. Bilmiyorum, belki bundan mücver yapabilirim. Gelincik otlu mücver. Evet, bugünkü güzelliğimiz de bu. Çok hoş oldu. Bakalım arkadaşlar. Şimdi inşallah yoğurt hazırlayıp tadını da bakacağım. Arkadaşlar sarımsaklı yoğurdumu yaptım. Ben böyle sarımsaklı yoğurdumu şöyle bir çay kaşığı nane, Bir çay kaşığı da pul biber atmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki bu sadece sizin damak tadınıza kalmış. Evet, sosumu şöyle. Sarımsaklı yoğurdumun sosu da hazır. Yani içine pul biber, nane koydum. Şöyle arkadaşlar, küçük olan gelincik otundan keseceğim. Şöyle sarımsaklı yoğurduma, pul biberli, naneli yoğurduma bandıracağım. Bismillah deyip ağzıma atacağım. Arkadaşlar süper olmuş gerçekten, tavsiye ederim. Çok beğendim. Buradan tekrar arkadaşıma çok teşekkürler, Tohum ve Toprağa. Çok güzel bilgi öğrendim ondan. Evet arkadaşlar, şu an gelincik otunun tam zamanı, sizler de yapın. Gerçekten çok leziz olmuş. Bunu da keseyim, çok büyük. Arkadaşlar şurası sap tarafı. Sap tarafı bile çok güzel pişmiş. Evet, bir tane yedim arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Bugünlük de bu kadar değerli arkadaşlar. Hepinizi en güzel yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir başka videolarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.